Geldi. İşte ne var çabuk söyle şöyle böyle evine ekip gönderiyorum diye. Şimdi bilmeyen varsa babam polis. Kardeşim de polis. <laughs> Sülalemin hepsi polis. Şey gönder evine dedi ekip gönderiyorum. Allah Allah. Hani iyice şey yapmışlar falan. Aradım dedim ama bir şeyim yok, sıkıntı yapma. Hani evdeyim şöyle böyle geldim böyle böyle bir işim vardı o yüzden. Annem aldı sonra annem baya kötü olmuş yani ağlamış falan. Şey diyor tutuklandın sandık diyor. Gözaltına alındın sandık diyor. Soruşturduk bir şey de çıkmadı diyor. Hani baktırmışlar da bir de tutuklandın mı diye. Gözaltına alındın sandık falan diyor. Dedim ki vay anasını sikeyim. Yani hani öyle bir durumdayız ki sadece siyasi içerik üretiyorum. En azından gündem, haber, siyaset artık ne dersen buna. Ve ailem bir süre ulaşamayınca tutuklandığımı falan düşünüyor. Dedim ki değişik. <clears throat> Tutuklanmış mıyım? Hayır, tutuklanmamışım. Allah'a şükür. <clears throat> Anket önerisi gelmiş. Bak anket önerileri çok doldu. Şu an bakamayız abi. Bir ara bakacağız ama inşallah. Ya da direkt anketi de iptal edip bahsettiğim mevzuya geçireceğiz. Bakalım o puanları geri gelir iptal edersek zaten. <clears throat> Abi ben eskiden aşırı homofobik bir insandım. Senin yayınlarını izleyerek artık bu insanlara karşı homofobik değilim. Teşekkürler. Rica ederim. Ne mutlu bize. Yani artık sen de seni ilgilendirmeyen konular hakkında pek de umursar değilsin. Güzel. Mükemmel. Güzel bir şey yapmışız. <clears throat> Bunlara bakacağım. Uf, çok fazla link geldi. Bunları nasıl? Homofobikler orospu mu? Evet. <laughs> Bunları nasıl okuyacağız? Bunları nasıl okuyacağız? Emre Karmagon ikinci yayını kutlamış. XPRO TR 5. yayını kutlamış. Night Momos 6. yayını kutlamış. Jambon aramıza katılmış. Zygort 3. yayını kutlamış. Furkan iyi yayınlar demiş. Bir link atmış. Furkan bakacağım abi. Aldım bunu. Bruce 3. yayını kutlamış. Ders başlıyor ama. Aa, Bahadır abi merhabalar. İyi yayınlar. Biz iki yeni mezun arkadaş bir kanal açtık. Karantina günlerinde matematik videoları atıyoruz. Öğrenciler için bir göz atıp yorumlar mısın demiş. Hayır, ben yorumlamam ama şöyle linki chat'e bırakayım. Faydalı bir iş çünkü. Gitmek isteyen gidebilir. Flexio 6. ayını kutlamış. Experto 2. ayını kutlamış. Forplane aramıza katılmış. Nisa Yeker aramıza katılmış. Yunus aramıza katılmış. Başka Noble 2. ayını kutlamış. Kastamonu Ayısı aramıza katılmış. Emre Karmagon 2. ayını kutlamış. Çok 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 teşekkürler. Eyvallah, öpüyorum. 404 mü? O Watch'tan sonra bir soru işareti koyun, düzelecek o. Bana atılan link o. Öyle oluyor. Mahmut Tuncer ne zaman GTA San Andreas pompalıyoruz? Gündemden uzaklaşmak sarmıştı demiş. Daha değil. Daha 3 gündür yayın yok zaten. Bir kendimize gelelim ondan sonra. <clears throat> İsimleri toplu olarak okuyup sablarınız için teşekkürler desene zaman tasarrufu olur. Hemen. Hemen. Onur Canat bakarım kanka. Canan 85 3. ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim Canan. Eyvallah. Evet Bay Kemaller. Bay Kemaller.